Arkadaşlar bugünkü konumuz Mokka'nın kronik arızaları. Arkadaşlar bu araç birkaç yere gitmiş. Yok turbo değişecek. Yok turbo valfi. Araca bir bakın arkadaşlar, interkol borusu patlıyor. Bunlarda da kronik sıkıntı var. Şimdi size arızayı göstereceğiz. Arızayı bulmak için arkadaşlar bir zaman ve vakit ayırmanız lazım. Bu yüzden bunların interkol borularında kronik olarak çatlama yapıyor. Bunlara tamir olmuyor. Tabii ki değişmesi lazım. 950 lira civarında. Şimdi bize o boruyu göstereceğiz. Neresi olmuş? Gel bakalım Onur. Bak Onur, görüyor musun şurayı? Göster zoomla tornaviden ucunu. Kesik olan zoomla, biraz zoomla.
Evet ustam.
Tam şuraya aynen yaklaştır.
Zoomladım.
Çalıştır arabayı bu. Bas. Şimdi bakın arkadaşlar. Gaz ver. Gaz ver. Gaz ver. Gaz ver. Bakın arkadaşlar buradan hava kaçırıyor. Bak eline dur. Dur böyle şöyle nasıl anlarım? Bir dakika lütfen. Burayı az geriden doğru. Bakın şu. Bas bakalım gaz ver. Gördünüz arkadaşlar. Gaz ver. Gördünüz yağ nasıl atıyor.
Evet ustam.
Evet arkadaşlar, arıza P299 arızası verdiğinde bu arıza veriyor. Bunun için turbo borularını, interkol radyatörlerini kontrol edin. Aracı mutlaka stop bu. Aracı orijinal arıza tespit cihazıyla bakın arkadaşlar. Ondan sonra turbo deyin. Ondan sonra valve deyin. P299 deyince hemen turbo manifold çattı aklınıza gelmesin. Bununla ilgili bu konumlandırma sensörü de vermiyor. Çünkü P299 hava yetersiz demek. Yani bir arabaya hava yetersiz geldiği için bu yüzden bu arızayı verir. Bir arızamızı daha çözdük. Kanalımıza abone olun, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bundan sonra her hafta bir video koyacağız. Allah'a emanet olun. Kalk. İn.
Hüseyin Usta hocam.